Arda Güler Real Madrid'den ayrılıyor.
Real Madrid'de forma şansı bulmakta zorlanan Arda Güler'in La Liga devindeki geleceği son günlerde İspanyol basınında en çok merak edilen konulardan biri olmaya devam ediyor. Süper Lig devi Fenerbahçe'den İspanyol devi Real Madrid'e transfer olan, fakat yaşadığı sakatlıklardan dolayı bir türlü istediği süreyi alamayan Arda Güler hakkında yeni gelişmeler yaşanıyor. Real'in on dokuz yaşındaki futbolcuyla ilgili planının daha fazla süre alabileceği bir takıma kiralık olarak gönderme şeklinde olduğu ileri sürüldü. Real Madrid'in teknik direktörü Carlo Ancelotti'nin Arda'yı fiziksel olarak yeterli seviyeye gelmesi için daha fazla süre alacağı bir takıma kiralık olarak göndermek istediği kaydedildi. Marca'nın haberine göre Real Madrid, Arda'yı sezon sonunda forma giyip gelişebileceği bir takıma kiralık olarak göndermeye karar verdi. Haberde, Milan'ın daha önce Brahim Diaz transferinde olduğu gibi Arda'yı da kadrosuna katmayı hedeflediği öne sürüldü.